bin üç yüz doksan dört yılında İstanbul'un fethinden yaklaşık altmış yıl önce inşa edilen bir sur burası. Anadolu Hisarı Namazgahı veya daha sonraki ismiyle Toplar Önü Namazgahı olarak adlandırılıyor. İşte tam da dediğim gibi Fatih Sultan Mehmet Hisar Peçi'yi inşa ettikten sonra toplar yukarı kaldırılıyor ve burada bir namazgah alanı ortaya çıkıyor. Hatıllar bunlar. Dediğim gibi yok olmuş, yok olmaya yüz tutmuş hatılların yerine aşağıda gösterdiğimiz ve yerine göre ölçüsünü alıp minimum müdahale ile, e, çünkü e, yukarıdaki taşları da her şeyi yerli yerinde koruyabilmek de çok önemli. Minimum müdahale ile hatıllarımızı yerleştirdik. İşte M on altı dediğimiz galvaniz çubuklarla da ahşap ve e, galvanizi e, bir arada tutabilmek için mikro enjeksiyon çalışması yaptık. Restorasyon çalışmamızı buradan yine görebiliyorsunuz arkadaşlar Başkule'de. Tamamlan, tamamlanan, tamamlanma işlemi devam eden ve henüz başlayacak olan hatıl çalışmalarımız burada kendini gösteriyor.
Öncelikle bu benim katıldığım ikinci İ B B Miras ziyareti, şantiye ziyareti ve her ikisinde yaşadığım duygu, bugün de çok kuvvetli yaşadığım şey. Bu alanın profesyonellerine ya da sadece meraklılarına hem bir tarihi şehrin, bu şehrin yaşayanları olarak tarihi hissetmemiz anlamında, hem restorasyon işinin nasıl büyük bir titizlikle yapıldığı anlamında bir laboratuvarda gezmiş gibi hissediyorum kendimi. Çok uzun yıllardır aslında hep böyle yanından geçerken merakla baktığımız bir yerin hem içinde olmak, hem uygulamanın nasıl yapıldığını bir şehirli olarak görmek, yaşamak bence çok kıymetliydi. Bu fırsatı da yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Şu an bin üç yüz doksanlarda İstanbul'un fethinin ilk adımlarının atıldığı Anadolu Hisarı'nın hemen önündeyiz. Tabii Hisar uzunca bir süredir bakımsız ve kullanılmaz durumdaydı. bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllardan itibaren kapsamlı bir restorasyon görmemiş ve tehlike içeren bir durumdaydı. Bizim iki bin yirmi bir yılı Nisan ayı itibariyle başlattığımız restorasyon çalışmalarıyla Hisar'ın deprem davranışını iyileştirecek güçlendirme çalışmalarını yaparak, konservasyon çalışmalarını da tamamlayarak Hisar'ı yeniden İstanbullularla buluştur- buluşturma hedefiyle yola çıktık ve rekor sayılabilecek bir sürede restorasyon çalışmalarını büyük oranda toparladık. Yaz sonu itibariyle Hisar'ı yeniden İstanbullularla kavuşturmuş olacağız.
Hisarlar Müzesi fonksiyonuyla kullanılacak Hisar aynı zamanda konserlere, söyleşilere, etkinliklere ve çağdaş sanat sergilerine ev sahibi yapacak, yapacak yaşanır bir alana dönüşecek. E, tabii uzunca bir yıldır bakımsız olan e, Hisar'ın restorasyonunu e, Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun da e, talimatıyla İBB Miras tarafından yapılıyor olması bizim için mutluluk verici. Böyle bir eseri gelecek nesillere e, kazandırmış olduk. E, ve böylece İstanbul'a gelen e, turist, ziyaretçi ve İstanbullu e, hem Anadolu Hisarı'nı hem Rumeli Hisarı'nı Hisar'ın manevi e, ruhuyla İstanbul'un fethinin e, ışığında gezmiş olacak ve böylece yeni bir kültür alanı kazanmış oluyoruz.
doksanlı yıllarda bir çalışmadan bahsettiniz ama sanırım o çalışma daha çok zarar vermiş Hisar'a.
E, tabii restorasyon konusunda uzman ehiller tarafından yapılması gereken e, bir konu. doksanlı yıllarda iyi niyetli başlamış restorasyon çalışmaları çimentolu müdahalelerle e, aslında Hisar'a zarar vermiş. E, tabii bizim yaptığımız tetkiklerde Hisar e, beklenen İstanbul depreminde ne yazık ki ağır hasar alacak düzeydeydi. Alanında uzman bir bilim kuruluyla güçlendirme projelerini tamamladık ve e, Hisar'ı güçlendirmiş olduk. Aslında en önemli İstanbul'a kazandırılmış durum da bu oldu. Artık Anadolu Hisarı e, beklenen İstanbul depreminden ayakta çıkmış olacak e, ve herhangi bir can tehlikesine sebebiyet vermemiş olacak. Aynı zamanda ikinci önemli noktada e, uzun yıllardır kullanılmayan Hisar artık İstanbulluyla buluşmuş olacak ve e, müze fonksiyonuyla ziyaretçi almış olacak.
Kilo almışsın ha. Yok be. Niye öyle şiş ha? Malzemem var.
Çalışması yapılmamış. doksanlarda çok küçük bir onarım yapılmış ama biraz çimentolu malzeme kullanımı yoğun kullanılmış.
Dolayısıyla hem Anadolu Hisarı'ndaki mevcut durumu hem de İBB Miras'ın yürüttüğü restorasyon çalışmalarını da yerinde görmüş oldular. Hem bu ilkesel olarak da birçok restorasyon alanlarında desteklediğimiz bir konu. Çünkü Türkiye'de restorasyon konusu çok dejenere olmuş, tepkisel e, geri dönüşleri olmuş ve kötü uygulamaları da olmuş bir alan. E, biz oluyor. Beklenen İstanbul depremi olmuş olsaydı bu İ B B'nin başlattığı kapsamlı restorasyon çalışmasından oranışını iyileştirmiş olduk. Daha sonra ne yaptık? Tabii konservasyon çalışmaları, titiz çalışmalar. Alanda en uzman ekipler çalışıyor burada. Görmeyeceksiniz. Kapatarak talaş gibi üzerine kapatmayacak. Seyredeceksiniz. Dolayısıyla bu duvarlar girdiğinizde tertemiz, cillop gibi işte dümdüz yüzeyler göremeyeceksiniz. Üzgünüm, göremeyeceksiniz. Bu Türkiye'nin alışmış olduğu bir restorasyon e, binalardan oluşan bir alan değil, yaşayan bir alanken Anadolu Hisarı'nda da benzer durumla karşılaşacağız. E, burada Hisar konserleri, Hisar söyleşileri, Hisar etkinlikleri olacak. Zaman zaman geçici sergiler. Bu aksta ilerlerken e, Göksu Deresi'ni ilerlemiş oluyoruz. Manzarası
Var. Fakat bin sekiz yüz on dokuz sonrası gravürlerde bunlara rastlamıyoruz. Muhtemelen etraflar artık kullanılmıyor ve uçmuş haldeler. Ee,
Geçelim, röportajı halledelim.
Gel.
Gel.
onların izlerini